Merhabalar arkadaşlar, BİM marketlere yirmi Mart'ta gelecek bütün aktüel ürünleri inceliyoruz. Chefs'ten yirmi altı santim krep tavası yirmi bir doksan. Silverina'dan yirmi bir santim ayaklı ikram tabağı yirmi dört doksan. yirmi sekiz santim olanı yirmi yedi doksan. otuz iki santim olanı otuz dokuz doksan. on bir metre çamaşır asma kapasitesi olan balkon kurutmalık yirmi dokuz doksan. elli santime yüz yirmi beş santim kaydırmaz şeffaf raf örtüsü yedi doksan beş. Paşabahçe borcam çok amaçlı kase on dört doksan. Çeşitli metal sunum ürünleri dokuz doksan. Rakle'den üçlü uzun yaldızlı meşrubat bardağı yirmi bir doksan. Kısa olanları yirmi bir doksan. İkili bıçak spatula seti on dokuz doksan. Çeşitli saklama kaplarının ve badyaların bulunduğu tek fiyat plastik ürünler iki doksan beş. Dörtlü standlı kupa seti kırk dört doksan. on iki parça bambu mutfak seti kırk dokuz doksan. Kadınlar için termo tabanlı simli spor ayakkabı çeşitleri otuz iki doksan. Kadınlar için uzun tayt çeşitleri on üç elli. Kadın body çeşitleri on üç elli. Kadınlar için baskılı kadife pijama takımı elli dokuz doksan. Fakir'den iki yıl garantili dik durabilen süpürge yüz yetmiş dokuz lira. Dijitsu'dan dört K uydu alıcılı smart televizyon iki bin yüz doksan dokuz lira. Casilda Home'dan tek kişilik nevresim takımı altmış dokuz doksan. Çift kişilik fiyatı seksen dokuz doksan. Erkekler için trekking ayakkabı çeşitleri otuz dokuz doksan. Erkekler için anorak yelek çeşitleri elli dokuz doksan. iki yıl garantili H P Notebook bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Dikiş seti çeşitleri iki doksan beş. Küçük boy A B S valiz seksen dokuz doksan. Orta boy fiyatı doksan dokuz doksan. Büyük boy fiyatı yüz dokuz lira. Schwarz'tan saç kesme makinesi altmış dokuz doksan. elli karttan oluşan ilk yüz sözcük on dört doksan. Lisanslı eğlenceli yazı tahtası altı doksan beş.
Söktak oyuncak on iki elli. Neşeli Evim on dokuz doksan. kırk parça Pilsan'dan Mini Kent on dokuz doksan. Bebekler için puzzle dokuz doksan beş. Çocuklar için hikaye kitapları çeşitleri altı doksan beş. İlkokul Tüm Dersler Soru Bankası altı doksan beş. İlkokul Tüm Dersler Yaprak Test dört doksan beş. İlk kitaplarım dört doksan beş. Pilsan'dan tekerlekli hayvanlar oyuncak seti yirmi iki doksan. Starcom'dan Full H D çift kameralı araç dikiz aynası yüz kırk dokuz lira. Starcom'dan metal kompresör yetmiş beş lira. Stingo'dan otokoltuk kılıf seti seksen dokuz doksan. Araç içi şarj çoklayıcı on dokuz doksan. Üçü bir arada U S B şarj kablosu on dokuz doksan. U S B girişli biberon ısı koruyucu kırk dokuz doksan. İkili araç U S B çakmak şarjı on iki doksan. Profesyonel Bluetooth mono şoför kulaklığı kırk dokuz doksan. Dikiz aynası telefon tutacağı on dört doksan. Lastikli telefon tutucu on iki elli. Kollu telefon tutucu on iki elli. Mıknatıslı telefon tutucu on iki elli. İkili otoboyun yastığı yirmi dokuz doksan. Oto kauçuk paspas otuz dokuz doksan. Bagaj çantası on dokuz doksan. Oto halı paspas dört parçadan oluşuyor yirmi dört doksan. Oto numaratör dokuz doksan beş. Sizlerle birlikte yirmi Mart tarihinde BİM'e gelecek bütün aktüel ürünleri inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.